Merhabalar. Eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ben Işıl. Videolarıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Babalar Günü yaklaşıyor. Aklıma gelen birkaç fikri, hediye fikrini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Bir önceki video Anneler Günü özel hediye fikirleriydi. Son 24 saat kala paylaşmıştım ve biliyorum oradan çok güzel şeyler annesine alıp hediye edenler oldu. Bana geri dönüş yapanlarınız oldu. Onun için birazcık olsun bu videoyu daha erken paylaşmaya karar verdim sizlerle. Şimdi gelelim hediye fikirlerime. Birincisi masaj koltuğu. Artık hepimiz o kadar çok yoruluyoruz ki bir yerden bir yere koşturmaca, telaşı, ayakta durma derken emin olun hepimizin bir masaj koltuğuna ihtiyacı var. Peki bu neden babalarımız olmasın? İşte eğer bu zamana kadar kendilerine bir masaj koltuğu almamışlarsa bu biz olabiliriz diye düşündüm. Masaj koltuğunda da fiyat aralığı oldukça geniş. Direkt koltuk şeklinde olanlar olduğu gibi koltuğun üzerine kılıf şeklinde geçirilenler de var. Fiyat aralığı da ona göre değişiyor. Bence bir düşünebilirsiniz. Gelelim ikinci hediye fikrimize: dijital saat, elektronik saat, akıllı saat, ne derseniz artık. Bu fikri Anneler Günü hediyesi olarak da paylaşmıştım ve aranızdan alanlar olduğunu biliyorum çünkü bana geri dönüş yaptınız. Babalarımız için de bence son derece makul. İşte adımlarını sayabilirler, vücutlarındaki oksijenlerine bakabilirler ya da telefonları için uzaktan kumanda özelliğini bile kullanabilirler. Fiyat aralığı bunda da son derece geniş. 150 TL'den başlayıp şöyle uzuyor. Gelelim üçüncü hediye fikrime, spor ayakkabı. Babalarımızın daha sağlıklı olması için teşvik edebiliriz. Eğer spor yapıyorsa zaten spor ayakkabı ihtiyacı her zaman vardır. Yok eğer spor yapmıyorsa da belki spora teşvik etmek adına, sağlıklı yaşama teşvik etmek adına bir adım atmış olabiliriz. Gelelim dördüncü hediye fikrime. Önümüz yaz biliyorsunuz. Havalar iyice ısınıyor ve en önemli organımız olan beynimizi korumamız çok önemli. Tabii ki de babamızın beynini korumak daha da önemli. Onun için bir şapka alarak hayatı biraz daha kolay ve çekilir, sıcakları biraz daha çekilir hale getirebiliriz. Gelelim 5. hediye fikrime. Eğer deniz kenarında vakit geçirmekten hoşlanan bir babanız varsa ve tabii ki yaşadığı yer deniz kenarıysa o zaman ona güzel bir olta takımı alabilirsiniz. Hem dinlenmesini sağlar hem rahatlamasını sağlar, güzel bir uğraşı. Bu zamana kadar tanışmadıysa da çok keyif alacağına emin olabilirsiniz. Bir sonraki hediye fikrim, 6. hediye fikrim, Kulaklık. Kablolu olanları var, kablosuz olanları var. Fiyat aralıkları son derece geniş ve eminim babanız bu kulaklık fikrinden son derece hoşlanacaktır. Yedinci hediye fikrim ve sonuncusu power bank. Telefon kullanmayanımız artık neredeyse kalmadı ve bir power bank ihtiyacı hepimizde mevcut. Bu neden babanız olmasın? Bu zamana kadar almadıysa siz alabilirsiniz. Şimdiden tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.